Evet, merhabalar. Ben İshak. Bugün sizlerle birlikte fiilin alametlerini işleyeceğiz. İsmin alametleri, ismin özellikleri, isme delalet eden temel özellikler. <clears throat> 4 taneydi. Şimdi de fiilin özelliklerine bir videoda bakacağız. Fazla uzatmaya gerek yok. Evet. Burada alamatul fiili yazıyor. Zaten alametin ne olduğunu biliyoruz artık. Alamatu özellikler demek. El fiili de zaten biliyorsunuz iş, oluş bildiren kelime fiildir. Evet, fiilin birinci özelliği şu. Yani biz bir özellik göreceğiz. O özelliği gördüğümüzde biz ona fiil diyebileceğiz. Birincisi diyor ki arkadaşlar en yedhule girmesi, yani girebilmesi, aleyhi yani fiilin üzerine. Şu ale arkadaşlar üzerine demek. Şu hi de o demek. Yani o fiilin üzerine girmesi. Peki neyin girmesi? Kad harfinin ne olması? Fiilin üzerine girmesi. Şimdi şu kad harfini gördüğünüzde ne diyeceksiniz? O fiil. Yani kad'ı gördüğünüzde bileceksiniz ki o fiildir. Bu kadar basit. Misal, yani örnek ne gibi? Kad haraca. Haraca değerli insanlar fiil. Zaten görüyorsunuz. Onun öncesinde bu haraca fiilin üzerine girmiş bir harf var. Kad harfi. Kad harfini gördüğünüzde bileceksiniz ki üzerine girdiği kelime fiil. Burada birinci misale verdik. Hemen sol tarafa geçelim. Kad harfinin dört manası vardır. Birincisi tahkik, yani kesinlik bildirmesi. Yani burada baktığınızda kad harace diyor mesela. Sağ tarafta ilk örneği verdik. Yani kesinlikle çıktı. Yani harace çıktı demek. Kad dediğinde hani kesinlikle çıktı. Yani çıktığını belli etmek için ne yapabiliyoruz biz? Kad harfini fiile getirebiliyoruz. Kad harfinin ikinci manası ise takrib, yani yakınlık manası. Yani kad harace yani az önce çıktı. Hani yakında çıktı. Hemen az önce çıktı manasını da verebiliyoruz. Bu kad harfi Gördüğünüz gibi şu harece girmiş. Bu harece fiili madi. Yani fiil madiden kastımız ne? Geçmiş zaman. Bu kad harfi ne yapıyor? O fiilin geçmiş zaman fiiline girerse burada gördüğünüz gibi tahkik ve takrib manası veriyor. Gördüğünüz gibi zaten burada harece çıktı manasında. Burada bize kad harfinin geçmiş zamanı girdiğini ve bu kad harfinin geçmiş zaman fiiline girdiğinde tahkik ve takrib manasını verdiğini gördük. Şimdi bir alttaki örneğimize geçelim. Kad yasdukul kezubu. Şöyle. Hemen Türkçedeki gibi mana verelim. Soldan. Kezub arkadaşlar yalancı demek. Bu yalancı demek. Yalancının yasduku yani doğru söylemesi. Bu yalancının doğru söylemesi nedir? Kad. Burada arkadaşlar kad hemen sol tarafa bakarım. Taklil yani azlık manası vermiş. Yani kezubun yalancının sadık olması yani doğru olması, doğru söylemesi azdır. Yani yalancı az doğru söyler. Aynı şekilde o kad harfi fiili mudari yani gelecek zaman fiiline girdiğinde teksir manasına da katabiliyor. Yani çokluk manasını da katabiliyor. Yani bu kadı gördüğümüzde mesela geçmiş zamana girdiğinde tahkik ve takrib yani kesinlik ve yakınlık manası veriyor. Ama fiil mudari yani geçmiş şimdiki hal veya gelecek zaman ki mudari geniş zaman demek. Bu kad harfi fiil mudariye girdiğinde de taklil ve teksir manasını içerisinde barındırıyor. Umarım bu fiilin birinci özelliğini anladık. Şimdi fiilin ikinci özelliğine geçelim. Bu sin kolay. Şimdi yazıyor ki hemen sağ tarafta ve yani fiilin birinci özelliği neydi? Kat harfini girmesi ve bu vav harfi de kendisinden bir önceki bu konuya atıf, yani buraya atıf ve en yedhule yani girmesi, girişi, aleyhi burada ala üzerine demek. Şu hi de fiile dönüyor.
Şöyle yazalım. O hi ne yapıyor? Fiile giriyor. Yani o fiile dönüyor. O yani. O fiilin üzerine girmesi sin ev veya demek sefe. Sin veya sefenin fiil üzerine ne yapması? En yedhule girmesi. Yani fiilimizin ikinci özelliği, yani biz bir kelimenin fiil olduğunu nasıl anlayacağız? Bunun ikinci özelliği sin ve sefe harflerinin üzerine, fiilin üzerine girmesi. Şimdi birinci örneğimizle başlayalım. Bu sin sefe mesela mudari geniş zaman demek şeyde Arapçada hemen şöyle altta yazıyor. Madi geçmiş zaman demek. Şuradaki madi geçmiş zaman demek. Mudari ise şimdi veya gelecek manası katıyor. Yani Türkçedeki geniş zaman demek fiil mudari demek. Arapçadaki fiil mudari ile Türkçedeki geniş zaman aynı şeyler. Burada şu yukarıda gördüğümüz sin sefe harfleri bu fiil üzerine girince, hani fiil mudari geniş zaman dedik ya, şimdi veya gelecek dedik. Sin harfi fiil mudarinin üzerine girince şimdi manasını iptal ediyor ve sadece gelecek zaman manasını delalet ediyor. Mesela örneklere bakalım. Diyor ki misalun örnek. Ayetun bir ayet örneği verecek bize Kur'an-ı Kerim'den. Diyor ki Allah Hazreti Muhammed'e diyor ki seyekulu. Şimdi arkadaşlar Arapçada yekulu söylüyor demek. Söylüyor. Es-sufehâ'u kendini bilmez insanlar. Minen nasi, bakın burada harfi cer var. Bu harfi cer hatırlarsanız ismin özelliğiydi. İnsanlardan, bu mindenden manası katıyor. İnsanlardan kendini bilmezler söyler. Şimdi S gelince biz ne dedik? Normalde fiil mudari şimdi veya gelecek zaman manası katıyordu ya o fiile. Burada fiil mudariye girince şimdi hani mudari şimdi veya gelecek manası katıyor. Ama sin girince şu şimdi manasını kaldırıyor dedik. Yani burada S gelince full gelecek zaman manasına delalet etmesi gereken, yani şimdi manasına delalet etmez. Yani burada yekulu söylüyor değil, söyleyecek. Burada sinle birlikte yani seyekulu söyleyecek. İnsanlardan kendini bilmezler diyecekler manası katılmış oluyor. Şimdi birinci örneğimizi gördük. Hemen sol taraftaki kuralları okuyalım. Diyor ki Sin ve sevfe harfleri fiili geniş zamandan alıp gelecek zamana delalet ettirir. Biz buradan ne anlıyoruz? Fiil mudari zaten aşağıda gördük. Hemen şöyle alalım. Şu fiil mudari geniş zaman değerli insanlar. Yani şimdi veya gelecek manasında. Ama biz sin harfini getirdiğimizde fiil mudariye, yani geniş zaman fiiline, bu şimdi manası çıkıyor ve ne oldu? Sadece gelecek manası orada kalıyor. Yani buradan biz bunu anlayacağız. Sin ve sevfe harfleri fiili geniş zamandan alıp gelecek zamana delalet ettirir. Bu birinci kuraldı. Birinci dipnottu daha doğrusu. İkinci dipnot ise sin ve sevfe harfleri sadece gelecek zaman fiillerine dahil olurlar. Yani siz bu sin veya sevfe harfini şu fiilin madinin üzerine girdiğini asla ama asla göremezsiniz. Fiil mudariye girer ama fiil mudaride şimdiki manasında değil, sadece gelecek zaman manasında bulunur. Bunu da anladık. Üçüncü kuralımız ise, üçüncü dipnotumuz, sin harfi yakın geleceğe delalet ederken sevfe harfi ise uzak geleceğe işaret eder. Hemen ikinci örneğimizde bunu göreceğiz. Diyor ki ayet, aynı şekilde yine bir ayet örneği veriyor. Hemen şöyle çizelim ayet örneği. Bu da Duha suresinden bir ayet. Ve le sevfe yu'tike. Şimdi sevfe boş verelim. Yu'tike, Allah yu'ti verecek. Kime verecek? Ke sana. Peki sana kim verecek? Rabbuke. Senin terbiyecin, senin Rabbin sana ne yapacak? Verecek. Yani sana nimet verecek. Fetarda sen de ne yapacaksın? Razı olacaksın. Şimdi burada kıyamet gününden bahsediyor. Çünkü bizim bu işlerimizin cezası, karşılığı, mükafatı kıyamet gününde verilecek. Burada kıyamet gününe affedersiniz. Kıyamet günü biraz daha uzak bir zamana delalet ettiği için burada sevfe kullanmış. Hani böyle sevfedeki şu sevfe uzak geleceğe delalet ettiği için ne olmuş? Uzak bir zamana delalet etmiş. Yani buradaki biz kuralı anladık. Sin harfi yakın geleceğe delalet ederken sevfe harfi ise uzak geleceğe işaret eder. Hani şu birinci örnekte gördük zaten. Seyekulu süfehâ minen nâs. Yani insanlardan bilmezler, kendini bilmezler. Sana diyecekler. Yani bu yakın zamanda diyecekler sana bunu. Yani sana bir şey söyleyecekler. Ama Rabbin Sana nimet verecek. Sen de razı olacaksın. Rabbinin sana verdiği nimetlerden sen de kıyamet günü razı olacaksın. Buradaki sevfe ise bakın uzak geleceğe delalet etmiş. Yani biz bu sin sevfeyi kullanırken kesin sevfe ne yapıyor? Söyledik. Gelecek zamanı delalet ediyor. Mesela yakın bir gelecekten bahsediyorsak sini kullanacağız. Uzak bir gelecekten bahsediyorsak sevfeyi kullanacağız. Bu kadar. Bu da fiilin ikinci özelliğiydi. Yani sin veya sevfeyi gördüğümüzde şu ikisini gördüğümüzde ya da şu ikisinden birisini gördüğümüzde biz ne diyeceğiz? O gelecek zaman fiili. Bitti. Fiilin son özelliğine geçelim hemen. Ne diyor? Fiilin son özelliği en yattasile ne olması? Bitişmesi. Tamam, peki neyin bitişmesi? Ta'ul faili. Fail yani işi yapan ta. Şimdi bu ta değerli insanlar ne yapıyor? Fiile giriyor. Şu ta fiilin üzerine giriyor. Ve kelimenin sonunda bulunuyor. Biz bu ta'yı gördüğümüzde ne yapacağız? Ona fiil diyeceğiz. Bu ta da sadece fiilin mahallinde kelimenin sonuna giriş yapıyor. Hemen solda bir dipnot var. Bu örnekteki ta harfi işi yapan kişi yani fail olarak kelime içerisinde mevcuttur. Misalun örnek. Darabet. Şimdi darabe dövdü demek. Peki kim dövdü? Şu T. Yani o kız dövdü. Şu dövdü. Darabe eşittir darabe. Şöyle işaret yapayım. O kız ise o T, kelime sonundaki T yani şu. Bu kadar. Darapte. Darabe aynı şekilde dövmek demek. Dövmek. Darbe demek. Şuradakini işaret ediyor. T ise yani sen. Yani buradaki senden kastı erkek kişi ne yapmış? Dövmüş. Yani karşındaki kişi erkek. Ben diyorum ki sen dövdün demek istiyorum. Darapte diyorum. Aynı şekilde darapti. Buradaki dövmek manası aynı şekilde darabe. Ama burada fark ettiyseniz yukarıdaki üstündü. Buradaki ise esre formunda. Esre ta'nın esreli şeklinde gelirse buna şekilde kız. Yine sen manasında ama burada kız manasında. Yani sen, ey kız sen ne yaptın? Dövdün. Buradaki sen, kız formundaki sen, Arapçadaki şuradaki T. Bu kadar. En sona gelelim. Darap tu aynı şekilde darabe dövmek manasında. Tu ise Buradaki ben. Darabe dövdü. Kim dövdü? Tu. Yani ben ne yaptım? Onu dövdüm diyoruz. Yani buradaki fiilin son alameti olan bu ta kelimenin sonunda geliyor. Kelimenin sonunda bulunuyor. Ve kelimenin fiil olduğunu işaret ediyor. Bu kadar basit diyelim. Fazla düşünmeye gerek yok. Ha, burada size küçük bir şey söyleyeyim. Bir şeyi gözünüzde büyütürseniz onu anlamakta, onu idrak etmekte zorlanırsınız. O yüzden gözünüzde sakın büyütmeyin. Arapça cidden kolay bir dil. Ben de basit anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Buraya kadar olsun ders. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize